Merhaba, bugün sizlerle bu görmüş olduğunuz modeldeki atkıyı öreceğiz. Yetişkin boy ölçülerinde ve çocuk boyunda, bebek boyundaki ölçülerde kaç e, ilmek başlanacak, kaç santim örülecek bunlardan bahsedeceğim video içerisinde. Şimdi bu elimdeki bir yetişkin atkısı. Şöyle boyunu böyle ikiye katladım ben. Bu şekilde ölçüyorum. Boyunu size göstereyim. Yaklaşık bir altmış, yani yüz altmış santim uzunluğunda bir yetişkin atkısı için ideal boydur. İsterseniz daha uzun yapabilirsiniz. En olarak da göstereyim. on altı santim en olarak da idealdir. Bunu siz arttırabilir veya eksiltebilirsiniz. Sizin isteğinize kalmış ama bir altmış uzunluk idealdir yetişkin için. Çocuk ve bebek atkıları için ende ben şimdi buraya bir, iki, üç, dört tane örnek koydum. Siz bunu, bu bir örneğini eksilterek yapacaksınız çocuk atkısında. O zaman eni şu şekilde oluyor. on üç santim gibi bir şey oluyor eni. on üç on dört santim civarında bir en oluyor. Boydan da e, yetişkinde bir altmış demiştim. Çocuklarda ve bebeklerde bir metre yeterli geliyor. E, ben bu yetişkin atkı için iki adet iki yüz elli metre uzunluğunda yüz gramlık bir e, akrilik ip kullandım. Bebek atkılarında ise tam bir adet yeterli oluyor. Dediğim gibi siz uzunluğunu arttırmak isterseniz tabii ip miktarı da değişecektir. Ama bu atkı için tamı tamına iki adet yüz gramlık ip gitti. dört milim şişle ördüm. E, bu lastik gibi bir e, örgü modeli olduğu için çekiyor. Yetişkin için bu örnek kurulumunda elli ilmek başladım. Bebek ve çocuklar için örmek istiyorsanız örneğin sayısına göre kırk ilmek yeterli geliyor. Şimdi bu örnek, şu saç örgüsü modeli, şöyle şuradan itibaren örneği kurarsak sekiz ilmek. Şu kısım sekiz ilmek. Sonra tekrar ikinci örnek başlıyor. Şu kısımdan şuraya kadar tekrar sekiz ilmek. Yani sekiz ilmek ve katları artı bir de şu tarafına da örneğin devamlı, yani sağında ve solunda düz örgüler olsun isterseniz artı iki. sekiz ilmek ve katları artı iki şeklinde kuracağız örneği. Kenarlara da ben e, tam sayı olsun diye, yani tam elli olsun diye sekizer ilmek koydum. Haroşa örgü, haroşa örgülerim kenarlarda sekizer ilmek. Ben şimdi şişime kırk ilmek attım. Çocuk boy, bebek boy öreceğim size anlatımımda. Çocuk ve bebek boy için kırk ilmek attım. Siz yetişkin için örecekseniz elli ilmek, bu örnekte elli ilmek yeterli oluyor. Ben şimdi kırk ilmeği şişime attım. Kenar patlara, yani şu kenardaki haroşa kısımlarına yedi ilmek vererek başlıyorum. Bu başladığım kısım, yani ipin burada olduğu kısım çok fark etmiyor ama ben bu tarafı ters tarafı, yani e, atkımızın ters yüzü olarak ayarlayacağım. O yüzden ilk başta örneği direkt kurmaya başlıyorum. Tersten kuruyorum, yani şu şekilde çevirip kuracağım. Şöyle göstereyim ters yüzden. Bu şekilde kuracağım. yedi haroşa olarak, yani düz örgü. Ben haroşayı düz örgü olarak yapıyorum. E, ters olarak, ters örgü olarak yapanlar da ona göre ayarlar. Ben şimdi yedi haroşa örerek başlıyorum. iki,
üç, dört, beş, altı,
yedi haroşamı ördüm. Burada iki tane ters ilmeğimiz var. iki ters ilmek, bir düz ilmek yapacağım. iki ters ilmek, bir düz ilmek. Bir düz ilmeğimi yaptıktan sonra dört tane ters ilmek, bir düz. iki ters, bir düz yapacağım. Bir düzümü yaptım. Şunu. Şimdi buradaki dört tersimi yapacağım. dört tersimi yaptım. Bir düz yapacağım. iki tane tersim var. iki tersimi yapacağım. iki tersten sonra bir düz. Sonra dört ters. Bir düz. dört ters. dört tersimi yaptım. Bir düz, iki ters, bir düz. Bir düz, iki ters, bir düz. dört ters, bir düz, iki ters yapacağım. Böylece örneğimiz bitecek. Çünkü burada bir örnek eksik kuruyorum. Elimdeki şimdi başladığım çocuk ve bebekler için olan boy. kırk ilmek başladım çünkü. Şimdi bir düzümü yaptım. dört tane tersimi öreceğim. Şöyle karıştırırsanız da şöyle bakabilirsiniz. Şurada iki ters var. iki ters varsa bu tarafta dört düz olacak. Örnek kuracağım çünkü. Örnek için, yani saç örgüsünün sayısı bu. dört tersimi yaptım. Bu dört tersimin yanında, yani şu sondaki bir düzümü yapıyorum. Ve şu kısımdaki düz görünen yeri iki tane ters olarak, arka yüz olduğu için iki tane ters olarak örüyorum. iki ters. Kalan yedi ilmeği de haroşa olarak öreceğim. İpimi arkaya aldım. Haroşa olarak örüyorum.
Bu kenarda gördüğümüz şu biye şeklinde görünen yeri de bu şekilde yapıyorum. Hırkalarda, yeleklerde iki ilmek kala bu işlemi yapıyorum. Bu atkı olduğu için atkıda daha şık duruyor diye böyle üç ilmekten bir biye yapıyorum. Bu iki ilmekten yaptığım biye tekniğini de şu yukarıya sağ üstte koyacağım. Oradan bakabilirsiniz. İpimi kendime doğru alıyorum. Her iki tarafta da aynı işlemi yapacağım. Yani ilmeğim bittiğinde son üç ilmek kala ipimi bu tarafa alacağım. Siz bunu iki ilmekten de yapabilirsiniz. O zaman daha ince bir görüntü oluyor biye. Örmeden şişime aktarıyorum bu şekilde. Kalan ilmeklerimi örmeden şişime bu şekilde aktardım. Şimdi ön yüzde daha kolay, ne görüyorsak o şekilde öreceğiz. Bu sıramı bu şekilde örüyorum. Arka yüzümü de ne görüyorsam o şekilde öreceğim. Sonra buradaki saç örgüsünü nasıl yaptığımı göstereceğim. Önce şu biye olarak ipim arkada kalmıştı. üç ilmek kala. Bunu öreceğim. Normal düz olarak öreceğim. İp arkada. yedi ilmek ördüm. Haroşamı. Buradaki iki ilmeği örüyorum şimdi. Burada da zaten görünüyor. Ne görüyorsak o şekilde örüyoruz artık. iki düz, bir ters. Burada dört düz, bir ters, iki düz şeklinde gördüğümüz şekilde örüyoruz artık. Örneğimizi kurduk. Biz bu, bu modeli bu kenarlarda haroşanın olmadığını düşünün. Süveterlerde, hırkalarda, kazaklarda, her türlü örgümüzde kullanabiliriz. Elbiselerde, hatta benim daha önce yapmış olduğum bir süveter var. Yine bu modeli kur Yine bu modeli kurmuştum. Fakat şu aradaki iki ilmek olarak düz verdiğim sayıyı orada üç yapmıştım. Yani sayı sayıyı o şekilde de ayarlayabilirsiniz. Bunu üç olarak yapabilirsiniz. Bu saç örgüsünü ikili ikili ilmek, yani toplamda dört ilmek olarak ayarlamıştım. Bunu siz büyütebilirsiniz. dört değil de üçlü üçlü, yani altı ilmek olarak yapabilirsiniz. Yine kenarlardaki birer ilmeği çoğaltabilirsiniz. İkişer tane ters ilmek olarak daha böyle geniş bir şekilde, şöyle açık bir şekilde görmek isterseniz bunu ayarlayabilirsiniz sayısını. Ben şimdi bu sıramı gördüğüm şekilde tamamlayayım. Sıra sonuna gelince o biyeyi tekrar göstereceğim. Sıra sonundaki haroşaları örüyorum şimdi. Son üç ilmeğim kaldı. Yine ipimi kendime doğru alıp son üç ilmeği şişime örmeden geçiriyorum. Ters yüzde de yine gördüğüm şekilde ne görüyorsam o şekilde örüyorum. Bu iki ilmek ters. Ters olarak örüyorum. Diğerlerini gördüğüm şekilde örüyorum. Sıra sonuna kadar bu şekilde örüyorum.
Sıra sonundaki o üç ilmeği yine örmeden şişime aktardım. İpim kendime doğru iken. Şimdi ön yüzdeyiz ve burada şu saç örgüsünü uygulayabiliriz. Önce kenardaki haroşaları örelim. Bu arada ben bu kenarları haroşa yaptım ama siz bir ters bir düz lastik örgü veya pirinç örgü de yapabilirsiniz. Atkıda bu tasarım kendinize kalmış bir şey. Nasıl isterseniz. Ee, şu kenarları düz bırakırsak böyle kıvrılma olur. Gerçi bunda da kıvrılma oluyor şöyle. Ama şık bir görüntü oluyor. Ben haroşa kullandım. Siz dediğim gibi lastik örgü de yapabilirsiniz. Şimdi buradaki iki düz ilmeği örüyorum. Tersimi örüyorum ve burada saç örgüsü yapacağım. Saç örgüsünün yönü de size kalmış. Ben bu tarafa doğru çevirerek yaptım. Siz bu tarafa doğru da yapabilirsiniz. Şimdi buradaki gibi yapmak isterseniz şuradan başlamıştım. Şöyle göstereyim. Bu taraftaki iki ilmeği öne doğru şöyle alıyorum. Çıkaracağım. Bu öndeki iki ilmeği çıkarıyorum şişten. Şöyle sıkıca tutuyorum kaçmasın diye. Arkadaki şişe geçiriyorum. Yerlerini değiş tokuş yapıyorum. Şimdi bunu bu tarafa çevirdim. Şöyle şişimi aktardım. İlmeklerin yönünü değiştirmiş oldum ve düz olarak örüyorum. Bu şekilde yapmakta zorlanıyorsanız o iki ilmeği, yani bu öndeki iki ilmeği bir aparata geçirip arkada bekletebilirsiniz. O şekilde de yapabilirsiniz. Bu kalan düz olan iki ilmeklerimi ve terslerimi de örüyorum. Tekrar bu dörtlü sıraya geldim. Burada yine aynı işlemi yapacağım. Saç örgüsü için bu iki ilmeği bu tarafa, bunu arkadan diğer tarafa, yerlerini değiştiriyorum iki ilmeğin. Bu şekilde tuttum. Şöyle arkadan da şurayı tuttum kaçmasın diye çıkarıyorum. Sonra bu şişimi, bu çıkardığım iki ilmeği geçiriyorum. Yani öndeki iki ilmeği arkaya alıyorum. Arkadaki iki ilmeği de öne alıyorum. Tekrar örüyorum. Böylece burgumuzu yapmış olduk. Düz ilmeklerimi düz, terslerimi ters olarak örüyorum. Yine saç örgüsü, yani burgu yerine geldik. Sondaki iki ilmeği aldım. Şöyle tutuyorum.
Bunları arkaya geçiriyorum. Bunları da öne. Arkadaki iki ilmek öne, öndeki iki ilmek arkaya geçiyor. Ve düz olarak örüyorum. Sırada ters örgü, sonra düz örgü ve kalan yedi ilmeğimi de haroşa olarak örüyorum. Şimdi ilk burgularımız oldu. Arka yüzde düz gördüğüm yeri düz, ters gördüğüm yeri ters olarak sıra sonuna kadar örüyorum. Şimdi ön yüze geldim. Şöyle burgu yerine baktığımızda şu bir sıra, şöyle açıp bakarsak bir sıra ve şiştekiyle birlikte iki sıra örmüş oldum. Ben şimdi burada yine gördüğüm şekilde burgu yapmadan bu sıramı öreceğim. Sonra döneceğim. Ters yüzümü de yine gördüğüm şekilde öreceğim. Ön yüze geldiğimde tekrar ikinci burgumuzu yapacağız. Şimdi arka yüzü de ördüm. Ön yüze geldim. Şöyle baktığımızda kaç sıra örmüş olduk? bir, iki, üç, şiştekiyle birlikte dört. dört sıra ördükten sonra tekrar ikinci burgumuzu yapacağız. Bu arada bu kenarlar haroşa, bu kısımlarda düz gibi örgü olduğundan gördüğünüz gibi şöyle kenarlardan bir çekme oluyor. Ortası böyle aşağı doğru sarkıyor. Bu kenarlar çekiyor. Şöyle şuradan da göstereyim. Böyle gergin olmuyor. Ben onun için iki üç sırada bir sadece şu haroşalı olan kısımları örüyorum. Örüp dönüyorum. Sonra bu tarafa geçiyorum. Buradan da gösterebilirim. Şöyle. Mesela şurada yapmışım. Kenarlarda gerginlik olmasın diye bu şekilde yapılabilir. Burada yapmıştım. Burada yaptım. Tekrar burada yaptım. Burada yaptım. Bu şekilde görünecek. Bu sistemi, yani bu git gel yaparak sadece bu kısmı örme sistemini yeleklerde, hırkalarda da yaparsanız bu ön kısımlarda gerdirme olmaz. Şöyle gergin, şöyle çekiyor yukarı doğru. Çekme olmaz. Aynı işlem bu kısmı eğer e, lastik örgü yaparsanız lastik örgü de aşağı doğru sünme oluyor. Bu sefer de bunun tam tersi. Bu tarafı değil de içteki örgüyü örüp döneceksiniz. Burayı örmeden örüp döneceksiniz. Sonra bu tarafa geçeceksiniz.
Ben o kısmı da şimdi hemen burada gösterebilirim. Burası kısa görünüyor. Gördüğünüz gibi burası uzun görünüyor. Bunu engellemek için hemen bu yüzde şurada bir git gel yapacağım. Gerginliğini alması için yapıyorum bu işlemi. Şimdi bu tarafa geçip örmeden dönüyorum. İpim böyle bu taraftayken şişime örmeden o ilmeği alıyorum. Sağdaki şişime. Sonra böyle gerdiriyorum ipimi. Gerdirip arkaya doğru çekiyorum. İyice gerdiriyorum. Burada iki tane ilmek gibi gösteriyorum bunu. Gerdirdim, tuttum sıkıca. Ve normal düz örgümü yapıyorum. Aynen sanki buradan tersten gelmişim gibi. Kalan ilmek, üç ilmeğimi de yine biye tekniğini uyguluyorum. Buradaki işlem aynı, artık normal örüyorum. Ön yüzdeymişim gibi. Burada şimdi iki tane ilmek gibi görünüyor. Onu şöyle sayayım. üç, altı, yedinci ilmek haroşa. Bunu böyle ikisini birlikte gibi alarak örüyorum. Şu ipi bu tarafta kullananlar şöyle alıyor ya, böyle almayın burada. Yine bu taraftan alın siz de. Şöyle alın bu taraftan. Şöyle almayın. İpi bu taraftan kullanıp örenler. Ben sağ taraftan kullanıyorum. Bu taraftan alıyorum normalde. Ama ipi sol tarafta kullananlar da şöyle batıyorlar ya. Böyle batanlarınız varsa böyle batmayın. Burada özellikle bu iki ilmek gibi görünen yerde bu şekilde alın. Burada burgularımı yapıyorum. Burguları da yine dört sırada bir yapıyoruz. Şöyle saydığımızda dört sıra oluyor şiştekiyle birlikte. Şimdi bu burgu yerine geldim. Şöyle iki ilmeğimi alıyorum. Sıkı tuttum. Arkaya aktardım öndeki iki ilmeği. İlk burgumu yapmış oldum. Şimdi ikinci burgumu yapacağım. Bu çocuk bebek atkısı olduğu için üç burgu yeterli. Bu yetişkin atkısında bir, iki, üç, dört burgu yapmıştım. En olarak bu şekilde yeterli geldi. Normalde şöyle durması gerekiyor ama bu tabi lastik gibi olduğu için böyle on altı santime denk geliyor dört burgu. Şimdi ben buradaki burguyu da yapayım. Sonra sıra sonuna kadar geleceğim.
Sıra sonunda bu, bu ön tarafta yaptığım bu git geli bu sıra sonunda da yapacağım. Bu işlemi üç dört sırada bir, yani şöyle iki parmak ördükten sonra bir tekrarlanabilir. E, gerginliği alıyor. Bu kısımlar böyle gergin oluyor. Şu şekilde onu engellemiş oluyoruz. Şimdi burada da sıra sonuna kadar öreceğim. Arka yüzde de bu haroşa kısmını öreceğim ve oradan geri döneceğim. Şimdi bu yedi ilmeğimi örüyorum arka yüzde. yedi ilmeğimi ördüm ve tekrar dönüyorum. Yine ip bu taraftayken şöyle ilmeği karşıya geçirdim ve gerdirdim, iyice arkaya aldım. Şöyle normal haroşa örgümü yapıyorum ondan sonra. Artık o dönerek yapma işlemi bitti. Ters yüzümü sıra sonuna kadar öreceğim. Şimdi bu yedinci ilmek, iki ilmek gibi görünen yer. altı ilmek ördüm. Bu yedinci ilmek. Bunun da ikisini birlikte alıyorum. Şöyle. Bunlar ters örgü olduğu için ters olarak örüyorum. Diğer yerleri de ne görüyorsam o şekilde örüyorum. Böylece iki sıra burgu işlemini yaptık. Bu kenardaki git gel yaparak gerginliği alma işlemini de yaptık. Şu kenarlara lastik örgü yaparsanız bu işlemi yapmanıza gerek kalmaz. Bu git gel olayını yapmaya gerek kalmaz. Bu haroşa olduğu için çektiriyor, gergin yapıyor. O gerginliği alsın diye bu işlemi yapıyorum. iki santimde bir yapılabilir. üç dört sırada bir yapılabilir. Git gel yaparak ördüğüm haroşa kısımları bu şekilde görünüyor. Şimdi o gerginlik gitmiş oldu. İki sıra daha öreceğim bu şekilde böyle git gel yapmadan normal öreceğim. İki sıra sonra tekrar bu git gel olayını yapabiliriz. Bu şekilde görünecek. Buradan da göstereyim nasıl göründüğünü.
Şurada yapmışım. Sonra bir, iki, üç, dört sıra örmüşüm. Burada dördüncü sırada tekrar yapmışım. Sonra burada tekrar yapmışım. Gerginliği alan bir teknik. Böylece iki sıra burgumu da yaparak örneğin tam nasıl kurulduğunu göstermiş oldum. Şöyle hemen boy olarak, en olarak da göstereyim. Şu an ben kırk ilmek başlamıştım. Bu kırk ilmek bebek ve çocuklar için ideal bir endir. on dört santim. on dört santim bebek ve çocuklar için. Bu atkımızda yetişkinler için on altı santim. Yetişkinler için elli ilmek başlıyor. Bebek ve çocuklar için kırk ilmek başlıyoruz. Şu kenarları yedi ilmek haroşa olarak yapıyorum. Yetişkinlerde tam sayı olsun diye, yani tam elli ilmek olsun diye sekizer ilmek yaptım. Dilerseniz siz kırk sekiz ilmekten de yapabilirsiniz. O zaman buraları yedi ilmek olarak yapmış oluyoruz. Bu şekilde bir atkı çalışması yapabilirsiniz. Bu modelden dediğim gibi süveter, yelek, hırka, bebek elbisesinin üst kısmı özellikle lastik gibi olduğu için robanın üst kısmına bu modeli uygulayabilirsiniz. Ama süveterlerde çok güzel duran bir örgü modeli. Bu düz yerleri, düz ilmekleri, aradaki burgu olmayan yerlerin sayısını arttırabilirsiniz. üç, beş ne kadar yapmak isterseniz bu modeli bu şekilde uygulayabilirsiniz. Sayılarını ayarlayın. Ben bu burgu modelini göstermiş oldum bu videoda. Aynı zamanda atkı ölçülerini de vermiş oldum. E, videomun faydalı olduğunu düşünüyorsanız lütfen aşağıdaki beğeni butonuna basmayı unutmayın. Yorumlar kısmında da her türlü sorularınızı cevaplamaya çalışıyorum. Videomu seyrettiğiniz için teşekkür ediyorum.